Ozan nasıl açacağız? Ozan bak sana polis kıyafeti giydireceğiz. Dur. Gel bakalım. Dur bakalım. Zaten yakışıklısın. Kollarını şapkamızı takalım.
Oo, çok yakışıklı polis oldun. Çok yakışıklı oldun. Özgür de Abi telsiz eksik. Tamam bekle telsiz.
Hadi konuş bakalım.
Konuş Özgür. Dikkatli.
Sıra sende, gel bakalım.
Evet, kim var?
Yavaş yavaş gidin.
Emniyet kemerlerinizi takın.
Takın.
Sana da geldi.
Anlaşıldı Özgür. Tamam, biz takip ettik seni.
Tamam.
Ozan kendi yapabilir. Yardım etmenize gerek yok. O kendi yapabilir.
Abiye sıkı yapış, belinden
Bedava.
Çek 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 çek.
Gel bu tarafa, gel gel gel.
Evet Ertuğrul. Bak oraya bak.
Yapma. Devam et. Devam et.
Burak.
Boyama kitabı. Buralar boyayacaksın.
Gel bak.
Kontrol edelim ehliyet ruhsatımızı. Eksi var mı Ertuğrul? Yok. Yok. Teşekkür et hocamıza. İyi yolculuklar dile.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ertuğrul çok başarılıydın e, trafik uygulamasında. Teşekkür ederiz ekiplerimiz adına sana.
Ben de sana teşekkür ederim.
Sağ ol.
Afyonkarahisar Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'nde bulunan yirmi yedi özel gereksinimli çocuğumuzun polislik mesleği hakkında bilgilenmesi ve iki çocuğumuzun polis olma hayalinin gerçekleştirilmesi için bir proje düşündük. Planlanan bu projeye İl Emniyet Müdürlüğü organize bir şekilde iştirak etmiştir. İki çocuğumuzun polis olma hayalini gerçekleştirdikleri için İl Emniyet Müdürümüz Mahmut Ay, İl Emniyet Müdür Yardımcımız Erdal Yanık, Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü personelleri ve diğer birim personellerine en içten teşekkürlerimi sunuyorum.